Radyo ve televizyonların efsane spor spikeri Halit Kıvanç'ın ismi işte bu FIFA standlarına uygun statta yaşatılacak.
Bu stadın, stada babamın adının verilmesi ihtimalini öğrendiğimizde çok sevindik. Çünkü birincisi hani bir yere adı verilecekse bunun bir futbol stadı ya da futbolla ilgili bir şey olması çok uygun düşen bir tercih olurdu. İkincisi semt stadı olması ve birçok değişik kulübün kullanacak olması da bizi ayrıca memnun etti. Yani birçok kulübün aynı anda kullanacak olması ve semte hizmet verecek olması buradan sporcular yetişmesi ihtimali anlamına da geliyor. O da çok uzun zaman hizmet etmiş birisi babam da Türkiye'de futbola. İşte böyle bir bağlantıdan iyi bir şeyler çıkar diye umuyoruz. Statta olması güzel bir şey tabii. Onun için de bizi memnun eden bir tercih oldu açıkçası. Bir jest olarak kabul ettik. Belediyede teşekkürlerimizi ilettik.
Halit Kıvanç ismi de hukukçu kimliğiyle, sporcu kimliğiyle, televizyoncu kimliğiyle çok önemli bir değer. Sayın Başkanımızın Türk milletine rol model olmuş, Türk gençlerine sporda, sanatta, kültürde rol model olmuş isimlerden bir tanesi olan Halit Kıvanç ismini de bu stadyuma Verilmesini düşünmesi ve bu stadyumda adının yaşamasının sağlanması çok değerli. Bu yönde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu çok önemli bir kültür adamını, spor adamını adını bu stadyumda yaşatıyor.